Antalya Türkiye, Antalya'nın Manzaraları 13. bölüm 13. sezon Cumartesi yayında izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Ve şimdi son yapacağım. Yani şimdi bir tane daha yapacağım. Bir dakika.
Antalya Türkiye Antalya'nın Manzaraları 13. bölüm 13. sezon Cumartesi yayında izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Bu bir tanıtımdır, yani fragmandır. Görüşürüz. Bay bay. Pardon. Ben bu kadar söyleme yaptım. Yani hepsi işte falan bir şey yaptım. Görüşürüz. Bay bay.